Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle multiplayer nasıl oynanır onu göstereceğim. Şimdi ilk önce Logmein Hamacili, yani Hamacili multiplayer oynayacağız. Şimdi ilk önce bunu indirmeniz lazım. Altta linkini verebilirim arkadaşlar. Şimdi buna giriyoruz. Burada ilk önce A şey yapmamız lazım. O yüzden şöyle A basıyoruz arkadaşlar. Yeni bir A oluştura basıyoruz. Mesela buraya bir şey yazıyoruz. Yazalım. Mesela böyle adlar koyuyoruz. İstediğiniz adı koyabilirsiniz. Parolayı da koyuyoruz arkadaşlar. Sonra oluştura basıyoruz ve oluşturuldu arkadaşlar. Ama ben Yusuf ve Uğur'u kullandığım için bunu yapacağım. Şimdi arkadaşlar şunu not defterimizi açmamız lazım. Bir dakika. Şunu bir silelim arkadaşlar. Tamam, şimdi <clears throat> şu Hamachi'deki şu arkadaşlar şunu bir açalım. Kopyalıyoruz arkadaşlar. Sonra şunu buraya yazıyoruz. Mesela arkadaşlar yazıyorum. 25 nokta 85 nokta 96 96 şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ve şuraya, ay böyle değil, dur. Nokta 195 195 şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar Minecraft'ımıza giriyoruz. Önce bir Minecraft'ımıza giriyoruz. Ben şuradan adımı değiştireyim. Tamam arkadaşlar. Şimdi 1.7.2 açalım. Bu arada arkadaşlar 1.7.2 üstü açılmıyor olabilir. Ama siz yine de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Hadi açılsın. Açıldı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eğer bu videoya tam tamına 850 like gelirse arkadaşlar ve abonelerimiz de 100 like abone olursa, ay 140 abone olursak arkadaşlar, Yusuf'la beraber multiplayer videosu çekeceğiz. İnşallah onun kanalında biliyorsunuzdur. Şurada sağ üstteki karta abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi tek oyuncuya gidiyoruz. Yeni bir dünya yaratıyoruz veya eski bir dünyamızla yapıyoruz. Ben yeni bir dünya oluşturacağım. Video multiplayer. Tamam arkadaşlar. Şöyle yaratıcı yapalım hemen. Varsayılan olsun, açık olsun, yok kapalı olsun. Ve dünyaya yaratıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dünyamız açıldığında size bir şey söylemem lazım. Hadi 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 açılsın arkadaşlar artık ya. Ne zaman açıldığını? Açıldı arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi filmimiz bu şekilde. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Şöyle uzak, neyse burada durursun. Arkadaşlar şimdi eğer yere önceden paylaştıysanız şöyle yazabilirsiniz.
Şöyle de yazabilirsiniz arkadaşlar ve şu portu arkadaşlar Notiflock'ta şuraya yapıştıracağız. Yazalım. 5 8 0 8 3 mü? Aynen. 58 83. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Minecraft'ın bir dakika. Tamam arkadaşlar, şimdi arkadaşımız gelecek. Şimdi arkadaşlar tek yapmamız gereken şey çok basit. Eğer Skype'ınız varsa veya Facebook'tan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu kodu arkadaşlar arkadaşınıza iletmek. O da ne yapacak söyleyeyim mi arkadaşlar? Böyle bir çıkalım. O ne yapacak? Çok oyunculuğa girecek. Doğrudan bağlana o kodu buraya yazacak işte arkadaşlar. Neymiş kod? Arkadaşınız bunu silecek. Şöyle yazacak işte 25.85.96.150 ay 195 2 nokta üst üste 5 8 0 8 3 arkadaşlar. Bu halde yapacak. Ama şimdi ben iki kişi olmadığımız için yapamıyorum. Şimdi arkadaşlar arkadaşımı ilettikten sonra geliyorum. Ama Hamachi oyundaki arkadaşımız olacak arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar geldim. Bir şey unutmuşuz. Sistem ve güvenliğe basmamız lazımdı. Windows güvenlik duvarına basmamız lazımdı arkadaşlar. Windows güvenlik duvarını etkinleştir veya devre dışı bıraka basıyoruz arkadaşlar. Buradan devre dışı bırakmamız lazım, yoksa olmaz. İşiniz bittikten, yani multiplayer oynadıktan sonra arkadaşlar bunu bir daha açabilirsiniz. Şöyle denetim masası yazıyoruz arkadaşlar. Denetim masası yazınca sistem ve güvenliğe basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan yapıyorsunuz. Sonra şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tamam basıyoruz. Şimdi burada bir bildirim geldi. Evet arkadaşlar, işiniz bitince onu şey yapacağınız. Şimdi arkadaşlar çok önemli bir şey daha unuttum arkadaşlar. Şimdi arkadaşınız ağa girip mevcut bir ağa katıl dediğinde siz buradaki ismi, klavye oyuncuyu buraya yazacaksınız. Yani sizin oluşturduğunuz dünyanın ismini buraya koyacaksınız. Paralarınızı da unutmamamız lazım arkadaşlar. Buraya yazmanız lazım. Arkadaşının yazması lazım arkadaşlar. Sonra olacaktır eminim ki. Şimdi ben arkadaşımı arayacağım. Videoda arayacağım arkadaşlar bu sefer. Şimdi şöyle. Aga.
Efendim.
Şey girdin mi?
Giriyorum.
Gir.
Sürüm ne?
1.7.2.
Tamam, ben de biliyorum.
Bir dakika arkadaşlar, 2 saniye duruyorum.
Ben Bay Jockey.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşımız geldi. Bay Koki oyuna katıldı dedi. Nasılsın aga, neredesin? Burada mısın? Bakın arkadaşlar, multiplayer oynayabilirsiniz.
Ben önünde.
Arkadaşlar eğer dediğimi sonuna kadar yaparsanız siz de multiplayer oynayabilirsiniz.
Aga bir şey yazabiliyor mu?
Yazabiliyorum. Sana TP'lendim.
Hayır. Ha, TP'lendim, tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi rahat rahat oynayabiliyorsunuz. Hadi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.